Merhaba, nasılsınız? Bugün arkadaşlar sizlerle Y K S'ye hazırlık sürecinde fizik dersine nasıl çalışmamız ve nelere dikkat etmeniz gerektiğinden kısaca bahsedeceğim. Bu görüşler için alanında uzman pek çok meslektaşımdan yardım aldım ve sizler için özetledim. İlk olarak fizik dersi hakkında genel bilmeniz gerekenlerden bahsedeceğim. İlk olarak e, fizik dersine olan önyargıdan bahsetmek istiyorum. Bazı öğrenciler dersin zor olduğunu düşünerek fizik dersine çalışmayı sınavın son aylarına bırakmaktadır. E, maalesef fizik dersinin zor görünmesinin nedeni ona karşı kafamızda oluşan fizik zordur yanılgısı. Bunun üstüne gitmelisiniz. Hele ki tıp ve mühendislik istiyorsanız fizik dersi karşınıza çok fazla çıkacaktır. İkinci maddemiz yapamıyorum umutsuzluğu. Ee, maalesef fizik netleriniz çok düşük geliyor olabilir ya da genelde ne kadar çok çalışsanız da üzerinde dursanız da zorluk çektiğiniz konular olabilir ve bu nedenle umutsuzluk yaşıyor olabilirsiniz. Şunu unutmayın, herkes sizle aynı şartlarda ve e, onlarla birlikte yarıştığınız bir sınav içerisindesiniz. Bu nedenle asla ve asla umutsuzluğa kapılmayın. Evet, bir diğer maddemiz enerjini dağıt. Bazen öğrenciler sevdikleri ya da yapabildikleri derslere odaklanır. Bunu sakın yapmayın. Tüm enerjinizi tüm branşlara eşit olarak dağıtın. Sınavın zorluğu zaten buradan gelmekte. Pek çok dersi aynı anda sürekli sonuna kadar azimle götürmek. Geçelim. T Y T tamam. Şimdi sırada A Y T diyorsanız arkadaşlar şu ana kadar zaten Ocak ayının sonlarına doğru tüm T Y T konularını bitirmiş olmanız gerekiyor. Hatta denemelerini de bitirmeniz gerekiyordu. Peki e, bu konuda da gayet iyiyseniz artık T Y T'yi bir kenara bırakın. Çünkü adı üzerinde bu sınavın adı temel yeterlilik. Artık onun bir tık üzerine çıkmanız gerek. Artık A Y T fiziğe ağırlık vermeniz gerek. Sıradaki diğer konumuz ise internetin nimetlerinden faydalanmak. Şu anda beni dinliyorsanız siz gerçekten şanslı bir kitlesiniz. Çünkü internetiniz ya da bilgisayarınız ya da cep telefonunuzdan internete bağlandığınız bir ağa sahipsiniz. Bu gerçekten sizin sahip olduğunuz bir nimet.
Girdiğiniz pek çok site olduğunu da biliyorum eğitim için. Lütfen bu sitelerden sürekli dinlediğiniz, o hocanın anlatım tarzını sevdiğiniz kişiden konuları dinlemeye devam edin. Bir diğer isteğim de sizden arkadaşlarınızla online soru çözüm saatleri yapın. Böylelikle hem arkadaşlarınızla görüşmüş olacaksınız hem de onlarla birlikte aynı sınıflarınızdaki ortamı yakalıyor olacaksınız. Demek yerine yorumlamak. Geometride olduğu gibi fizikte de sorunun hangi konuya ait olduğunu görmek ve yorumlamak gerekir. Özellikle A Y T'deki konuların fazlalığı ile soru sayısı düşünülürse bir soruda birden fazla konuya ait bilgimizi kullanarak yorum yapmamız söz konusu olacaktır. Şimdiki maddemiz ise matematik ağırlıklı fizik yerine yorum ağırlıklı fizik. Yeni nesil soruları hepiniz duymuşsunuzdur. Yeni nesil denmesinin nedeni soruların işlem ağırlıklı yerine daha çok öncüllü ve yorum gücünüzü kullanarak çözmeniz gereken sorular demektir. Eğer işlem ağırlıklı sorular çözüyorsanız bunun devamında lütfen bol öncüllü, e, işlem gerektirmeyen, daha çok yorum gücünüzü kullanacağınız soruları bolca çözmeniz olacaktır. Bir diğer konumuz ise çözülmeyen sorunun üstüne gitmek. Önce konuyu çalışmalısınız. Daha sonra aynı gün muhakkak soru çözmeniz gerekir. Çözemediğiniz soruyu ise asla geçmeyin, biriktirmeyin. Demek ki o konu hakkında sizin halledemediğiniz bir nokta var demektir. Arkadaşlarınıza, öğretmenlerinize ısrarla sorularınızı sorun. Sorunun yanıtını da içselleştirdiğinizden emin olun. Bir diğer maddemize geçiyoruz. Not alın, özet çıkartın. Belki çok şaşıracaksınız ancak fizik dersi diğer derslerde olduğu gibi yazmanın öneminin ortaya çıktığı derslerden biridir. Not alın, özet çıkarın, hatta daha sonra özetin de özetini çıkartın. Bir zamanlar yazılılara hazırlanırken sınıflarda hani arkadaşlarınıza konu anlatıyordunuz ya, ha, aynı o şekilde bir arkadaşınızdan konu dinlermiş gibi siz de kendi kendinize konuyu anlatmayı ihmal etmeyin.
Şimdiki maddemiz ise müfredat ve ders kitabı bilgisi. Fizik öğretim programını öğretmeninizin ve sizin çok iyi biliyor olmanız gerekir. Kesinlikle fizik öğretim programını indirin ve okuyun. Göreceksiniz ki şu an belki elinizin altında vardı, belki abinizden, ablanızdan kaldı. Çeşitli kaynak kitaplar var ve bunları da pratik olsun diye çözmek istiyorsunuz. Çözmeye çalıştığınız kaynak kitabındaki bazı soruların müfredat dışı olacağını göreceksiniz. En iyi kaynak ders kitabınız. Kesinlikle konuyu öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders kitabından okuyun, örneklerini çözün, alıştırmalarını ve ünite değerlendirme sorularını da kesinlikle çözün. Kesinlikle kesinlikle pişman olmayacaksınız. Şimdi ise sizlerle şunu konuşacağız. Ocak ayının son günlerindeyiz ve Şubat ara tatiline doğru yaklaşıyoruz. Benim şu ana kadar nerede olmam gerekirdi? Şimdi on ikinci sınıf öğrencilerinin genel şikayeti okul ile sınavı, e, sınav hazırlık çalışmalarını birlikte götürememekti. Ancak okullara gidemediğimiz bugünlerde maalesef böyle bir şikayetiniz olamayacak. Hem tatilinizi yapın hem de çalışmalarınızı yapın diyemeyeceğim. Çünkü bu zamana kadar zaten bol bol dinlendik, bol bol çalıştık. E, bu nedenle eğer sabah düzenli belirli bir saatte kalkabiliyorsanız ve akşam da yine belirli bir saatte yatıyorsanız, kişisel bir programınız varsa, bu arada yoksa kesinlikle kişisel bir program yapın. Bu programa uyuyorsanız beş altı saat günde rahatlıkla ders çalışıyor olmanız gerekiyordu. Ve böyle bir çalışmayla zaten T Y T fizik konularının tamamını bitirmiş, hatta denemelerini de bitirmiş olmanız gerekiyordu. Peki burada artık ikiye ayrılalım. Bazılarınız evet ben konuları bitirdim, denemeleri de bitirdim, geriye dönüp bakmalı mıyım diyorsa evet, burada bir istasyon kuralım. Denemelerinize bir bakın, çevirin. Hangi konularda, hangi sorularda takılmışsınız? Konu olarak gerçekten ben bunu geçtim ama hala içselleştiremedim, kafama tam oturtamadım diyorsanız lütfen o konulara tekrar bakın. Bundan sonra ise artık A Y T konularına ağırlık verin. A Y T konularına çalışırken de yine A Y T konularının sıralarında gidebilirsiniz. Ancak on birinci sınıfta ve on ikinci sınıfta dersler işlenirken çok zorluk çektiğiniz bir konu varsa O konuları öne çekebilirsiniz. Böylelikle onlarla daha kolay baş edersiniz. Ee, ben hep bu konuda örneğin atıyorum manyetizma. Ben hep manyetizmada zorlanıyorum. Bu konuyu e, acaba yapabilecek miyim kaygısı ile bir an önce baş etmeniz için bu konuları öne çekebilirsiniz. Genelde öğrencilerimiz bizim A Y T konularında dalga mekaniği, modern fizik, e, manyetizma, elektromanyetizmada e, zorlanmaktalar. E, bu nedenle sizde aynı şey varsa bu konuları öne çekebilirsiniz. Bir de arkadaşlar modern fizik sizler için en kazançlı konu olacaktır. Çünkü e, konuya çalışma sürenizle soru sayısına bakıldığında gerçekten kârda olacağınız bir konu olacaktır.